Hepinize yepyeni videoda merhaba arkadaşlar, ben BERITA. Bu videomda yeni sponsor listem olan FSkins ile karşınızdayım. 1100 dolarlık bir bakiyem var arkadaşlar. Bu bakiyeyle katlamaya çalışacağım. Katlamaya çalışmadan önce nasıl para yatıracağınızdan bahsedeceğim. Buraya abi geliyorsunuz. Büyük harflerle BERITA koduna giriyorsunuz ve apply derseniz %10'luk bir para yatırma bonusu ve arkadaşlar 1 dolar bakiye alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten bonuslar çok güzel bir şekilde yansıyor. Sitemizde birçok ödeme yöntemi var. Tüm ülkelerden de yatırabiliyorsunuz. Ben Türkiye'de olduğum için orayı seçiyorum tabii ki de. Ödeme yöntemi dediğim gibi Visa Mastercard var. CSGO item, kripto para yatırım yöntemi. Premium ile işlem yapabilirsiniz. Birçok ayrıcalıktan yararlanabiliyorsunuz site içinde. Bir de hediye kartı alabiliyorsunuz. Burada 2'den 100 dolara kadar var arkadaşlar. Evet. Sitemizde oyun modu olarak kasa savaşı, kontrat, ondan sonra upgrade gibi şeyler mevcut. Siteye yeni etkinlik gelmiş, Flame Tempering diye. Bunun amacı da arkadaşlar sınırlı sayıda item var. Mesela bir kasa var. 2 dolar değerinde. Bu kasanın içinde sınırlı itemlar var. Çıkardıkça içinden eşya tüm kullanıcılar açabiliyor zaten. Eşya çıkardıkça stoktan azalıyor ve hepsi bittikten sonra zaten kasa çıkacak galiba siteden. Ben mesela bir tane açayım bundan. Mesela çıkan azalacak. Bana bir Cyrex çıkacak galiba. Evet, Cyrex. 2807 adet şu an. Çıkarttıktan sonra bir sayı düşecek. Gördüğünüz gibi düştü arkadaşlar. Kasanın amacı bu. Onun dışında zaten kasa savaşı tarzı modlar da var. Hemen gösterelim sizlere. Join dedim abi. Bir dakika, hemen bir düzeltmeye çalışalım. Hata verdi. Evet, hatayı umarım düzeltmişizdir. Yanlış mı girdik lan? Evet. Ben en iyisi şu, var mı başka? 1.76'la girdik. Evet. Hadi bakalım, şanslıysak şey olacak. Kazanacağız. Tek attım mı? Yok, atamadık. Adam bize attı. Evet. Kasa savaşının olayı bu. Ben yanlışlıkla birisine katıldım ama ne oldu, hiç oynandı mı acaba? Evet, oynanmış. İzleyelim baba. Kim kimi yiyecek? Yok, yeni mi oynanıyor yoksa? Her neyse. Ben kayıp mı ettim yoksa ya? Aynen, kaybetmişim bu ama iyiymiş biliyor musunuz? Bu kezbet olayı iyiymiş. Ben de bir join diyeyim mesela, buna da katılalım beyler. Bu son olsun, ondan sonra artık riskli kasa açılımları yapacağım ki katlamaya çalışalım yani. Ama size önerim böyle kasa savaş tarzı yapın, bak görüyorsunuz. Adamlar iyi kazanıyor yani. Kazanırsa.
Bak mesela içimizden geçti Mary bizim. Ciddi anlamda. Aynen. Toplam kaç kazandı Mary Reis? Evet, 5.60'ı götürdü. İki katını kazandı. Yeni kullanıcıysanız onu kasa savaşı oynayabilirsiniz. Bir kasa daha gördüm. Easy Start diye. Bu kasayı da şey yapabilirsiniz, açabilirsiniz. Çok geri aldık. He. Buy dedim abi bir tane mesela denemek için. Deagle Blue Play. Evet. Bir onlu açalım bakalım ne olacak, çok merak ettim. Çünkü dediğim gibi yani az miktarda bir fiyatı var. Katlatıyorum yani. Katlatıyorsa iyi. Evet, tamam. 1089. Böyle bir yüksek fiyatlı kasaları bir araştıralım. Oo, fucking long. İki tane yapıştırsam mı acaba? Heh, ayrıca beyler daily free kısmı da var. Senin oluştur logoyu ekleyebiliyorsunuz sitenin profilinize ve kasa açabiliyorsunuz. Veya 30 gün içinde 5 dolar yatırmanız gerekiyor siteye. Aklınızda bulunsun. Ben şu fucking long'a bir gideyim. Uçuş modu aktif olacak mı onu merak ediyorum. Yoksa batış mı? Ama kasıyor. Neden ben de anlamadım. O zaman başka kasaya gidelim. Yapacak bir şey yok. Fucking long dışında. Onu açmak isterdim ya. Böyle üçlü bundan yapıştıralım abi. Ver bize pahalı bir şey. Bizi coştur site ya. Oo, StatTrak AWP verdi ama. Sanki bunlar pahalıdır ya. 222 ne abi? Daha yüksek zannettim. Evet. Yükseltmeye bir gidiyoruz. 2x'imi ver. Icarus Fell isterim. Harbi isterim abi. Ama şansım çok düşük. Ananı avradını be. Fail. Ya şu fucking long'a taktım kafayı lan. Ben durdurayım ama sizleri sıkmayalım. Bu açılınca geleceğim. Kasayı uzun uğraşlar sonucu açamadık. Fucking Long kasasında donuyor beyler site. Artık hata mı var ne varsa. O yüzden farklı bir kasa açmak istiyorum. Böyle pahalı varsa çok da göremiyorum ama. Şöyle bir filtre yapalım. Mesela 250'den sonra var mı? Bir tane var maalesef. O da açılmıyor. Ben anlamadım nedenini. Bundan açalım. Üçlü açabiliyorum. Şimdi Knives. Hadi bakalım.
Ver abi güzel bir şey. Lütfen lan, sıçtım. Ağır sıçtım hem de. Düşük olacak. Oha iyi lan. 614 dolar nasıl oluyor? Tamam. Yanımı kurtarmak için bir şansım var. AWP Fade. Hadi bakalım. O da gelmedi zaten. Şimdi çok üzdü yani ya. Nasıl olabilir ya? Oğlum. Upgrade'e geç. O zaman imkansız bir yükseltme olsun. Ne yapalım? Haydi bakalım evlat. Evet. Maalesef katlayamadık. Arkadaşlar videom bu kadar olsun. İzleyen herkese teşekkür ederim. Hoşçakalın.